Lilith tarihsel bir tanrıça. Hatta kısaca belki bilmeyenleriniz vardır, söz edeyim. Adem'e ilk eş olarak Lilith'in Tanrı tarafından önerildiği fakat Lilith'in bunu kabul etmediği, bu yüzden kovulduğu ve intikam almak için doğan çocuklardan sanıyorum belli sayıda doğan çocukları öldüreceğine dair bir vaat veriyor intikam almak için ya da erkeklerin rüyalarına girerek onları cezbediyor, baştan çıkarıyor gibi inanmamanız gereken söylentiler var. Bunların hepsi tabii ki yalan, dilden dile, ağızdan ağıza dolaşarak gelen söylentiler. Dinlerle birlikte insanların inanma ihtiyacının ya da zayıflığının ya da acizliğinin etkisinde bire bin katılarak anlatılan ezoteri astrolojisinde de sanki gerçekmiş gibi özellikle Yunan mitolojisine dayanan bana göre doğru olmayan masal tadında hikayeler. Ama bana göre ne gerçek? Bana göre Lilith dünya dışı uzaylı bir varlıktır, kadındır. Evet, Adem ya da o sırada klonlanmış hangi ilk dünya insanı, insanları varsa onlarla ilgilenmesi, çiftleşmesi önerilmiş olabilir. Kim tarafından? Tanrı Enlil tarafından. Tabii insanları orada üreten kim? Enki, Tot, Ningishzida ve yine Mısır'daki ismiyle Hathor adı verilen tanrıçanın tıp laboratuvarında yaptığı gen çaprazlama ve klonlama çalışmalarıyla yüzlerce, yüzlerce, binlerce yılda deneme yanılma olmayanları imha etme yoluyla insanların üretildiği, laboratuvar ortamında üretildiği Sümer çivi yazılı tabletlerinden anlatılır, ima edilir. Burada da büyük ihtimalle benim tahminim Lilith'in yine bu tanrıçalardan bu bir tanesiydi. Sonra tabii insanın üremesi işleri, üreme geni aktif hale getirildi daha doğrusu. Üreme işleri gündeme geldi.
İnsanın üremesi düşünülmüyordu baştan. Sonradan yılanın kandırmasıyla, daha doğrusu Tanrı Enki'nin insandaki üreme kromozomunu etkin hale, aktif hale getirmesiyle insanda üreme başlıyor. Bu arada Lilith de bu üreme işlerinde görev verilmiş ama görev kullanmamış olabilir. Tabii güçlü tanrıçalardan bir tanesidir bana göre de. Ama Yunan mitolojisinde ya da işte bir takım <coughs> eskiye ait din metinlerinde anlatılan masal ürünü Lilith anlatımına bana göre kulak vermeyiniz. Çünkü Lilith Facebook gruplarında orada burada anlatılır. Hatta astrolojide de böyle masal tadında yalan dolan şekilde anlatılır. Ama Lilith gerçektir. Hatta ezoterik astrolojiden de bu yüzden güvenmiyorum ve hoşlanmıyorum. Çünkü Yunan mitolojisine dayanarak milyon tane yalanla dolu hikayeyi gerçekmiş gibi anlatıyorlar. Bana göre gerçek olan ya da gerçeğe en yakın olan Sümer mitolojisidir. Sonradan Sümer mitolojisinden alınanlar Yunan, Hint mitolojilerinde anlatılmıştır. Tabii özellikle Yunan mitolojisi 40 yalan, 40 bohça bana göre böyle yine kendi coğrafyalarındaki mitolojileri itibariyle Mısır mitolojisini de biraz daha gerçeğe yakın bulurum. Ama hepsinin bunların Hint olsun, Yunan, özellikle Yunan mitolojisinin ve Mısır mitolojisinin asla Sümer mitolojisi gibi doğru olmadığını düşünüyorum. Tabii Sümer mitolojisi Sümer'den sonra işte Akatlar, Babil vesaire farklı isimlerle o bölgede devam etti devletler. Ancak yine de eskiden kalan metinlere bağlı kaldılar. Yani oradaki anlatımın kökeninde Sümer var. Zaten ilk defa yazının kullanıldığı medeniyet Sümer biliyorsunuz. Dolayısıyla oradaki Lilith anlatımı bana göre daha gerçekçidir. Orada zaten çok fazla da bahsetmez. Bir tane işte baykuş motifli bir kabartma heykel vardır. Onun Lilith olduğu söylenir. Neyse fazla uzatmayayım ben. <coughs> Lilith neyi temsil eder? Lilith astrolojide Jüpiter ile Mars'ın arasında bulunan asteroid kuşağında, yine mitolojik Sümer metinlerindeki mitolojik ismi nedir o asteroid kuşağının? Dövülmüş bileziktir. Dövülmüş bilezik. Yani sanki bir bileziği yuvarlak almışsınız, parça parça etmişsiniz ama dağılmamış. Yine o kendi halkasını ya da yörüngesini koruyor durumunda. Büyük ihtimalle zaten orada daha önceden bir tane gezegen vardı. Belki bir asteroid çarpmasıyla parçalara ayrıldı. <clears throat> Şu da olabilir. Yine Mezopotamya'daki Enuma Eliş destanına göre aslında orada gerçi Enuma Eliş'te güneş sisteminin nasıl oluştuğunu, dünyayı, ayı, Jüpiter'i, Mars'ı falan anlatmaz. Sanki onlara bir masal kahramanı gibi anlatır Enuma Eliş destanında. Fakat aslında güneş sistemindeki oluşumdan bahseder, üstü kapalı. Oradaki anlatıma göre dünya Mars ile Jüpiter arasındaydı. Daha sonra dışarıdan, güneş sisteminin dışından gelen bir gezegenin uydularından bir tanesinin çarpmasıyla dünya o yörüngesinden çıkıyor. Bugün günümüzdeki Mars ile Venüs arasındaki yörüngede konuşlanmış oluyor. Peki kopan parça ne oluyor? Kopan parça da Mars ile Jüpiter arasındaki asteroid kuşağını oluşturuyor. Hatta dünyanın çarpılan yüzünün günümüzdeki büyük okyanus bölgesinin olduğu ve o yüzden orada bir çukurlaşma olduğu, büyük bir çukurlaşma olduğu yine düşünülüyor. Neyse efendim, konuyu dağıtmayalım. Mars ile Jüpiter arasındaki asteroid kuşağında yer alan Lilith, ihanete uğrayan, aldatılan, tutkulu aşkına karşılık bulamayan özellikle kadını anlatır. Tabii toplum dışıdır. Herkesten Lilith asteroidi kişiye toplum dışılık özelliği verir. Toplumdan farklı, topluma aykırı, özellikle birinci evde konuşlandıysa Lilith asteroidi haritalarda, o zaman Tabii ki birinci evin konularından bir tanesi nedir? Dışarıya yansıyan görünüşümüz. O zaman ne yapacaktır? Lilith herkesten farklı giyinecek. Saçını kırmızıya boyayacak belki. Belki kılık kıyafeti toplumun genel alışkanlıklarından farklı olacak. Belki saçı, ojesi, bir şeyi, makyajı rengarenk olacak vesaire. Ya da kılık kıyafeti kendisinin çok doğal bulduğu, kendisini çok rahat ettiren kılık kıyafet olacak. Çünkü Lilith kişiye doğallık verir. İçten gelen davranışlar gelir. Özgürlük, rahatlık, kolaylık, doğal, doğa içinde yaşamak ya da doğaya uygun kılık kıyafet, giyim, kuşam, davranış alışkanlıkları vesaire verir. Ancak tabii ki Lilith olumsuz açılarda ne verecektir? Tutkulu aşkına karşılık bulamayan kişiyi anlatır. <coughs> Artık aşk neye dönmüştür? Karşılık bulamadığı için öfkeye, şiddete, intikam alma isteğine dönmüştür. Tabii Lilith'in olumsuz açılarında ihanete uğrama konusunu da aklımıza getirmemiz lazım.